Başlattın mı?
Başlattım.
Lan başlatma.
Niye?
Böyle bir grid oluşturdum ya.
Evet.
Şimdi buna sığ, sığamadım kanki, olmuyor.
Neden sığamadın?
Kanki olmuyor işte.
Nasıl olmuyor ya?
Kanki olmuyor yani, sığmıyor ya bu tuvalet. Of, sinirimi bozdu. Bekle. kırk beş çarpı kırk beş kolon.
A S M R çekelim mi?
Ne yapıyor şu an?
A S M R çekiyor. Biraz daha bo boğazına tutacaksın. Ağzından çıkmaz ses.
Oğuzhan saat on dakika sonra biz İspanyol çalışacağız.
İki çeyrekte başlayalım. Üçte bitirelim.
Of Oğuzhan boş yapma.
Ama boş yaptınız. Ne yapayım?
yirmi dört saat açık.
Orası çok uzak ya.
O zaman başka yirmi dört saat, şu geçen gittiğimiz McDonald's yirmi dört saat açık mı bakın.
Kırmızıya uzak orası işte.
Geçen gittiğimiz yer. Taksim'e mi gideceğiz arkadaşlar gecenin on ikisinde?
Ha, Taksim'e gideceğiz. İşimiz yok.
Oğuzhan'a dedim de iyi diyor. Şu lastikle ayakkabısına bak, çok komik gözüküyor. Oğuzhan sen hani diyetteydin? Çek çek yakına al beni. Hani diyetteydin? <laughs> Ne kadar içiciyim ya.
Estağfurullah.
on saniyem var. Ben bineyim Özge, sen bas.
<laughs> Bekliyorum orada da.
Evet. Hadi.
Bana mı diyorsun?
Evet.
Kameranı çarptım. İyi misin? <laughs> You okay?
Sonra gidiyorlar ya. Kötü kötü insanlar var. Bunu da taşındı bu arada. Çek. Polis neredeydi peki bu kadın cinayetleri olurken?
E ne diyorsun ya? <laughs> Kamu spotu şu an.
Oğuzhan cevap ver.
De.
Nereden bildin?
Bilirim ben.
Salladın mı?
Hayır.
Maket bir bölü beş yüz ölçek, alanı ve yapının konumunu net bir şekilde gösteren maket yapılacaktır. Maket serbest teknik olmakla beraber bir bölü beş yüz var olan büyük makete net bir şekilde yerleştirilmeli falan.
Neyse şık bir de şimdi senin dediğini söylüyorum. Şimdi üçe kadar çalışacağız.
Hı hı.
Gece üç. Uyuduk.
Hı hı.
Sabah dokuzda kalkacağız diyorsun. altı saat bir uyuma var. Kayıp. altı saat kayıp. Aa, bir dakika. Kafa çok basmıyor buradan doğru. sekiz artı ondan on sekiz saat çalışmayı bir tutmaz. Şu an abarttım ama Kayseriliyim, boş ver. Yani imkansız şu demek bizim cuma'yı jüri yapmamızın saçmalığı demek.
Oha.
Teknolojiyle tanışıyorum şu an.
Geçen senin bir videonu gördüm.
Hı, kim çekmiş?
Bir erkek yakışıklıysa nerelidir?
Isparta ben de gördüm.
Isparta.
Abi TikTok.
Evet.
Bak olayı anlatıyorum hemen, tamam mı?
Dinliyorum.
Evet ya.
Isparta'da beni çevirdiler yolda. O dönem, o dönemde ortalık böyle çok gergin.
Muhtemelen.
Ben de nasıl hazırladım kendimi biliyor musun? Ekonomi, Mansur Yavaş, mülteciler. Böyle bodoslama gireceğim konuya, tamam mı? Soruyu da söylemedi önceden. Doğaçlama. Bekliyorum böyle çok. Hayatımda ilk defa mikrofon uzatılıyor. Ondan sonra bana dedi ki bir erkek yakışıklıysa nerelidir? E, Erkek arkadaşım var yanımda, kameranın gözümün içine bakıyor. Ne diyeceğim, Isparta dedim mecburen.
Ha, hala aynı fikirde misin? Tekrar bir röportaj.
Hala sevgiliyiz, o yüzden <laughs> e, şu anda kayıt altındaysam eğer Isparta diye cevap vermek istiyorum.
Ha, tamam. Tamam.
beş yedi yüze zaten olsun bu arada yani.
Lan bir acıdı ya. Özge. Yardım et insan bir. Lan dur. Çıkamıyorum. Mert bir dakika ayağım takıldı.
Niye sordu?
Ben söyledim.
Mert'in patiklerini de çeker misin?
Kameracı. Kameraman seksist, sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Şurayı da çeker misin? Patiği.
Kamera person.
Bu arada beni hani ünlü yapacaktın Oğuzhan?
Benim ayağım mı? Mert'in ayağı yapsın.
Hani beni oynatmadığın için tartışmıştık.
Sen ünlü olmuşsun. Bana gerek kalmamış ki. Isparta'nın
Üstümde de bu vardı biliyor musun?
bu bölümün nasıl bir bölüm olduğunu bilip ona göre gelsinler.
Ortası beyaz. Ay bu ne? Kırmızı düğme şeklinde delinmiş gibi görünen ağız içinde oluşmuş ağrılı yaralara aft denir. Benimki bu kadar <laughs> ağır değil.
O zaman seninki ne?
Çıkart. Tamam.
Koşullu aft. Biz sana desek ki
Herkes geliyor.
bir tane kabuk yapmışsın, içine değerleri doldurmuşsun, dolanıyorsun desek hoş mu?
Çok moralim bozulur ama şu an dediğin gibi sanki de. Bak.
Yok demedim öyle bir şey.
Sanki dedin.
Bu arada benim üç tane dört tane kabuğum var. Boş yapma şu an. Beni sinirlendirme ve bunu çekiyorsan benim dudağımdaki kocaman pembe şeyi çekmesin.
İsmi.
Sultan, Alişan, Alişan'ı bekliyorum. Ama annem pembe izin vermiyor.
Ya bu rollere hiç girmeyeceğim senin vlogların için. Artık eski Özge geri döndü.
Ne rollere? Hangi?
Kendimi aşmalar, garip hareketler.
Vay şöyle.
Altı saatimi ayırdım beğendim. Psikoloji bozuldu. Şuna bakar mısın? Çekiyor şuradan.
O niye orada?